Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in, ya Hannanu ya Mennan, ya Kerim, ya Gaffar, ya Rahim, ya Rahman. Kıymetli müminler, Taç adlı hadis kitabımızdan sırayla konu konu hadisleri okuyorduk. Şimdi şöyle bir bahis var. El öpmek Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın hayatında ya da ayak öpmek Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında var mı, caiz mi? Efendimiz elini ayağını öptürmüş mü? Bu sahih mi? Bununla alakalı hadisler var. İnşallah onları okuyalım. Safvan bin Assal radıyallahu anh anlatıyor. Bir Yahudi arkadaşına gel şu peygambere gidelim dedi. Şimdi bu hadiseyi anlattığında işte demek ki Allah alem hadis-i şeriflerden anlıyoruz. Daha Müslüman değillerdi. Sonradan Müslüman oldu. Arkadaşı da dedi ki peygamber deme, çok seviniyor dedi. Efendimiz aleyhissalatu vesselam için zaten daha Müslüman değil. Hani şimdi gidecekler Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam'la işte bir konuşacaklar. Sonra ikisi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geldiler ve ona Yahudilerdeki 9 ayetten sordular. Şimdi diyorlar ki eğer sen peygambersen, sen Musa aleyhisselamın davasını sürüyorsan eğer, o zaman Musa aleyhisselama indirilen 9 ayeti senin de bilmen lazım dediler Efendimiz'e. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başladı anlatmaya. Hiçbir şeyi Allah'a şirk koşmayın, hırsızlık etmeyin, zina etmeyin, Allah'ın haram kıldığı cana haksız yere kıymayın, suçsuz birini öldürmesi için devlet yetkilisine şikayet etmeyin, savaştan kaçmayın. Bir de ey Yahudiler, sizin için özel bir durum vardır, cumartesi tatilini ihmal etmeyin. Yani cumartesi bizde cuma, Müslümanlarda, Yahudilerde cumartesi. Yani cumartesi gününü ibadetle geçirmeyi ihmal etmeyin. Şimdi böyle deyince adamlar şaşırdılar. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sus pus kalacağını zannediyorlardı. Ama yani bir Yahudi alimi gibi Efendimiz aleyhissalatu vesselam onlardaki 9 maddeyi saydı. Esas 9 maddeyi saydı. Bu sefer adamlar şaşırdılar ve ikisi bir anda Efendimizin eline ayağına sarıldılar. Elini öpüyorlar, ayağını öpüyorlar Efendimizin aleyhissalatu vesselam. İşte konu bu zaten. Hani bir kimsenin eli ve ayağı öpülür mü? Efendimiz de izin verdi.
Efendimiz de izin verdi. Yani onlar böyle sarılınca Efendimiz izin verdi. Efendimizin elini ayağını öptüler ve dediler ki biz şehadet ederiz ki sen Allah'ın peygamberisin. Bu iki Yahudi böyle dediler. Şimdi böyle deyince Efendimiz de buyurdu ki onlara, peki niçin bana tabi olmuyorsunuz? Madem ki ben Allah'ın peygamberiyim, bak 9 maddeyi saydım sizin istediğiniz gibi. Hani o zaman bana tabi olun. Yani hakikaten Müslüman olun deyince onlar dediler ki Davut aleyhisselam zürriyetinde her zaman bir peygamber olması için Rabbine dua etti. Biz de eğer sana tabi olursak Yahudilerin bizi öldürmesinden korkarız dediler. Ama tabi o iki kişiden biri zaten hadis-i şerifi rivayet eden zat, o Müslüman olmuş o. Artık tabi diğeri Müslüman oldu mu olmadı mı o yazmıyor. İşte kıymetliler, demek ki bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem elinin ve ayağının öpülmesine izin vermiş. Tabi bizim kültürümüzde ayak öpülmüyor. Hani bizde yok ama el öpülüyor mu? Evet, el öpülüyor. Bu nedir? Caizdir. Yine şöyle bir rivayet var. Ümmü Eban binti Vazi' dedesi Zari radıyallahu anh'tan rivayet ediyor. Kendisi Abdülkays heyetinin içindeydi. Yani bunlar Müslümanlar, Allah hepsinden razı olsun. Medine'ye Efendimiz'e ziyarete geliyorlar. Medine'ye Efendimiz'i ziyarete geliyorlar. Medine'ye gelince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi görmüşler. Hepsi atlarından ve develerinden hızlıca inmişler. Özlemişler demek ki Efendimiz'i aleyhissalatü vesselam. Ve koşa koşa gelip Efendimizin elini ayağını öpmeye başlamışlar. Ve Efendimiz aleyhissalatü vesselam buna izin veriyor. Yani elinin öpülmesine, işte ayağına sarılıyorlar, ayağını öpüyorlar, eteğini öpüyorlar vesaire. Hani etek geçmiyor burada da, hani ben olayı anlatmaya çalışıyorum. Ondan sonra Efendimiz aleyhissalatü vesselamın elini ayağını öpüyorlar ve Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem buna izin veriyor. Yani bakın bu demek ki sünnette var. Yani büyüklerin, yaşı ileri olanların, ilim ehlinin demek ki eli öpülse nedir? Bu caizdir. Yani bizde zaten ayak öpme yok da ama el öpülmesi caizdir. Şimdi bazen böyle konuşuyoruz, hani dost meclisi diyorlar ya. Dost meclisi, şimdi mesela bir hoca efendinin elini öpmüşler. Orada mesela cemaat gelmiş, bir hoca efendinin yaşı da var. Hani zaten yaşı büyüklerin elini öpüyoruz biz. Yaşı da var, gelmişler hoca efendinin elini öpmüşler. Şimdi oradakiler diyorlar ki ya ne gerek var? Ya ne gerek var bak. Müslümanlar, ashab-ı kiram Peygamber Efendimizin yanına geliyorlar. Peygamber Efendimizin elini öpmüşler ve Peygamber Efendimiz de elini vermiş.
Aleyhisselatü vesselam. Demek ki var bu sünnette. Demek ki yani oradaki Müslümanlar geliyorlar Hoca Efendi'nin elini öpüyorlar. Hoca Efendi isterse elini vermeyebilir. Onun bileceği iş. Yani teşekkür ederim, gerek yok, Allah razı olsun der, elini çeker. Ama diyelim ki elini öptüler. Bak var bu, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam elini vermiş. Ashab-ı kiram da Allah hepsinden razı olsun ellerini öpmüş. Ama şu var kıymetliler, onu söyleyeyim hemen. Hazreti Ayşe annemizden rivayet edilen bir hadis-i şerif var. Hazreti Ayşe annemiz buyuruyor ki radıyallahu anha, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem mahremi olmayan hiçbir kadına elini öptürmedi. Elini vermedi. Hatta öptürmedi geçmiyor da elini vermedi diyor Ayşe annemiz. Yani bir erkeğin mahremi olmayan bir kadınla el tokalaşması caiz değildir. Bayramda da olsa caiz değildir. İş yerinde de olsa caiz değildir. Ne olması lazım? Yakını, işte o mahrem olanlar var. Onlar tamam caizdir. Mesela şöyle söyleyeyim, çok özür diliyorum. Mesela yenge, bakın yenge caiz değildir. Veya enişte caiz değildir. Yani bir kimse yengesinin elini öpemez, eniştesinin elini öpemez veya yengesiyle eniştesiyle tokalaşamaz. Kayınbirader diyoruz ya, kayınbiraderle de yine tokalaşamaz, sarılamaz.
Nikah düşüyor çünkü o.
Tabii bunlara nikah düşüyor. İşte mesela amcaoğlu, amca kızı, teyze oğlu, teyze kızı, dayı oğlu, dayı kızı, bunlar da aynı şekildedir. Kıymetliler, bunlar da yine el tokalaşamaz, birbirlerine sarılamaz bunlar. Ama teyze, dayı, amca, hala bunlar caizdir. Hani bunların elini öper, sarılır vesaire, bunlar tamam. Mesela aynı şekilde kıymetler annenin babanın, bakın annenin babanın teyzesi, ondan sonra dayısı, halası, amcası, yine bunlar da caizdir. Görüşür ama dikkat edin bakın, amcanın, estağfurullah, kocanın amcası bu caiz değildir. Kocanın dayısı caiz değildir. Şimdi mesela geliyor gelin hanım, mesela kocasının amcasının elini öpüyor. Kocasının dayısının elini öpüyor. Bu caiz değildir bu. Öpemez. İşte o yüzden aman kıymetler, buna dikkat edelim. Efendim ne dedi bakın Ayşe annemiz? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir yabancı kadının mahremi olmayan kadına elini vermedi Efendimiz. Hatta şu rivayet çok hoş. Hint annemiz Mekke'nin fethinden sonra geliyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. O zaman işte yeni Müslüman olanlar var. Onlar geldiler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle biat ediyorlar. Müslüman oluyorlar ve biat ediyorlar. Ya Resulallah işte Müslüman olacağım olduk. Ondan sonra Allah'ın bütün emirlerini tutacağımıza, sizin sözlerinizi dinleyeceğimize söz veriyoruz. Biat söz vermek diye. Hint de Ebu Süfyan'ın hanımı. O da Müslüman oldu. Şimdi baktı ki herkes sıraya girmiş. Efendimizle biat ediyorlar. O da girdi sıraya, koşa koşa geldi. Elini uzattı Efendimiz'e. Ondan sonra dedi ki ya Resulallah ben de Müslüman oldum. Ben de biat etmek istiyorum dedi. Uzattı elini böyle.
Şimdi uzattı elini, bilmiyor o anda. Hint hani yeni Müslüman olmuş. Efendimiz kadınlara el vermiyor. Ondan sonra yani bakın üzülmesin, mahzun olmasın ya elini uzattı, eli havada kalır diye Efendimiz elini uzatmadı ona. Şimdi bazen öyle oluyor. Ya hocam diyor ne yapayım diyor. Kadın diyor elini uzattı. Şimdi elim ben de uzatmasam mahcup olacak. Eli havada kalacak, utanacak. Bari diyor ben de elimi uzatayım, uzattım. Peygamberimiz böyle yapmadı ama. Bak o Hint elini uzattı. Peygamber Efendimiz de mahcup olmasın diye elini uzatıp tokalaşmadı onunla yani. Efendimiz ne buyurdu? Baktı ki elinde dövmeler var. Elinde dövme var Hind'in. Ondan sonra dedi ki ey Hint dedi, elinde dövme var. Ben dedi bu yüzden elini tutamayacağım dedi. Şimdi ben kadınlarla tokalaşmıyorum dese orada başka insanlar var, mahcup olacak. Yabancı kadınlarla hani. Mahrem olan, mahrem olmayan kadınlarla tokalaşmıyorum dese bu mahcup olacak. Bu sefer dedi ki ey Hint, elinde ne var? Bak dövmeler var. O da ya Resulallah dedi ben bilmiyordum. Ama hemen oradaki Müslüman hanımlar söylediler ona. O geri çekildi şimdi. Geri çekilince oradaki Müslüman hanımlar dediler ki ey Hint, evet sen bilmiyordun, biraz koşa koşa geldin, heyecanlıydın ama Allah Resulü yabancı kadınlarla el tokalaşmıyor. Hani biat bile olsa bu şekilde. Mesela bizim bir abimiz vardı. Allah selametlik versin. O böyle bir durum olduğu zaman mesela diyor ki ya hocam diyor anlatalım söyleyelim diyor dinimizi. Mesela bir yerdeyiz diyor. Bir tane kadın uzatıyor elini. Şimdi bana tokalaşacak. Benim mahremim değil. Yani tokalaşacağım birisi değil. Dinen bana yabancı. Ben de şöyle diyorum. Bak kardeşim, benim inandığım dini mübini İslam yabancı bir kadınla tokalaşmaya izin vermiyor. Kusura kalma, o yüzden elimi sana uzatamayacağım. Söylüyorum diyor. Ya bilsin. Ya millet bilsin diyor İslam'ı. Bak ne kadar önemli yani. Bazısı belki güzel tepki veriyordur, olumlu tepki veriyordur. Belki bazısı olumsuz tepki veriyordur. Artık o onun bileceği iş. Ama biz yine söyleyelim ki bak bu dinde caiz değil. Ama bir Müslüman erkek, bir Müslüman işte yaşı büyük amcamız, dedemiz, ondan sonra bayram, seyran, işte gittiğimiz zaman ziyaretlere eli öpülür mü? Öpülür. Az önce işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan örnek verdik. Yani yaşlıların elleri hürmeten öpülür. Kadınlar da yine aynı şekilde kendi aralarında yaşı büyük olan ninelerinde kendi ellerini öpebilirler. Yani o ayrı. Ama mesela işte bir erkek mahremi olmayan bir kadının ya da bir kadın mahremi olmayan bir erkeğin elini öpemiyor inşallah veya tokalaşamıyor. Ona dikkat edelim inşallah.
Evet. Yine kıymetliler şöyle bir rivayet var, bunu da okuyalım. Abdurrahman bin Ebi Leyla anlatıyor radıyallahu anh. Üseyd bin Huzayr, bu da sahabe-i kiramdan, Allah hepsinden razı olsun. Arkadaşları arasında çok konuşur ve şaka yapardı. Bir günde böyle yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin olduğu bir mecliste böyle biraz konuşmuş, biraz fazlaca işte espriler yapıyor, şakalar yapıyor. Efendimiz de orada hani demek ki fıtrat bu yani. Selman-ı Farisi de öyleymiş radıyallahu anh. O da böyle çok şaka yaparmış. Şimdi Efendimizin elinde bir sopa var. Küçük. Ondan sonra Efendimiz o sopayı tutmuş. O Üseyd bin Huzayr'ın şöyle şurasına, böğür diyoruz artık biz değil mi şuraya. Ondan sonra şöyle bir değdirmiş. Hani çok konuşmadım mı canım, bu çok şaka oldu gibi böyle. Hafiften böyle dürtmüş. Şimdi o da dönmüş, uyanık o da kıymetliler diyor ki ya Resulallah siz diyor benim buramı dürttünüz. İşte böğrümü dürttünüz. Ben diyor kısas istiyorum diyor. Hadi bakalım, kısas istiyorum ne demek? Yani ben de dürteceğim diyor. Siz acıttınız diyor benim buramı. Sopayla dürttünüz. Şimdi Efendimiz de bir tebessüm etmiş. Tamam demiş, olur. Ondan sonra tamam sen de dürtebilirsin demiş. O da uyanık şimdi. Allah hepsinden razı olsun. Ya Resulallah demiş. Siz demiş benim buramı dürttünüz ama çıplaktı demiş benim buram. Demek ki üstünde o an bir şey yok muydu? Ondan sonra Efendimiz de şöyle elbisesini kaldırmış, gömleğini kaldırmış. Tamam demiş, sen de dürtebilirsin. Deyince Allah razı olsun sarılmış Efendimiz'e. Efendimiz'e sarılmış, işte öpmüş, ondan sonra koklamış Efendimiz'i. Ya Resulallah çok özür dilerim. Yani benim niyetim böyle sopayla dürtmek falan değil yani. İşte size sarılmak, sizi öpmek. Hani bu şekilde bir uygulaması var. Efendimiz de ses çıkarmıyor. Bakın Efendimiz de aleyhissalatu vesselam ses çıkarmıyor. Şimdi bu tabii özel bir durum kıymetliler ama çok özür diliyorum. Yani hakkınızı helal edin. Bunlar bugün konuşuluyor gündemde. Yani bir erkek başka bir erkeğin yani işte göğsünü, böğrünü, sırtını öpemez. Bakın bu şimdi yine dediğim gibi bu eşcinseller var. İşte lutilik deniyor biz buna. Yani diyoruz biz buna. Erkeğin erkekle ilişkisi ya da kadının kadınla ilişkisi. Bunlar dinimizde çok büyük günahtır. Ve bunları şimdi değişik faaliyetlerle, değişik yayınlarla vesaire meşru gösteriyorlar, normalmiş mi gösteriyorlar. Türkiye'de var bu. Eskiden yurt dışında vardı. Diyelim ki yurt dışında bir adam, ya onun ölçüleri olmayabilir. Yani onun helal ve haram ölçüsü olmayabilir. Adam Hristiyandır, Yahudidir, başka bir dine mensuptur. Evet, adamın helal haram ölçüsü yok. Ama biz Müslümanız biz. Bizim bir ölçümüz var. Nedir o? Kur'an-ı Kerim. Nedir o? Sünnet-i Seniyye, Peygamber Efendimizin sünneti. Yani artık Kur'an-ı Kerim'in tamam dediğine tamam diyoruz. Peygamber Efendimizin tamam dediğine tamam diyoruz. Kur'an'ın ve sünnetin hayır dediğine biz de hayır diyoruz. Müslüman bu.
Bu büyük günah bu yani şimdi. Bir erkeğin bir erkekle evlenmesi ya da bir kadının bir kadınla evlenmesi çok büyük günahtır. Kıymetliler, bakın bunun büyük günah olmasının sebeplerinden bir tanesi şu. Eğer bir erkek bir erkekle evlenirse, Allah göstermesin, bir kadın bir kadınla evlenirse aile biter. Bakın insanlar, özür diliyorum, çoğalmaz. Toplum biter. Sonra ne olur? Düşman gelir seni yer. Toplumda genç nüfus azalır. Değil mi? İnsanlar çoğalmadığı için ondan sonra gelir düşman seni yer bitirir. Yani bu çok özür diliyorum lutilik, yani erkek erkeğe birleşmek, kadın kadına birleşmek, yani toplumun geleceğini bitiriyor. O yüzden büyük günahtır. İşte bir de şunu söylüyorlar. Mesela hani savunuyor adam bunu. Ya ne olmuş diyor şimdi yani erkek erkeğe diyor evlense, kadın kadına diyor evlense ne olmuş diyor yani. Ne olacak ki diyor. Yani böyle masum göstermeye çalışıyor muhterem Müslümanlar. Bakın annenin yeri ayrıdır, babanın yeri ayrıdır. Şimdi mesela bazen şöyle duyuyoruz. Ya hocam diyor bu kadınlar da diyor çok konuşuyor diyor. Ya Allah onu öyle yaratmış. Neden biliyorsunuz mu? Hatta böyle rakamlar falan veriliyor. Yani işte bir kadının günlük konuşması gereken kelime sayısı 25.000 civarı deniyor. Ondan sonra bir erkeğin günlük konuşması gereken veya konuştuğu rakam işte 10.000 kelime. Yani bak kadının konuştuğu kelime sayısı bak 15.000 fazla. Kadın çok konuşuyor. E şimdi neden kadın çok konuşuyor? Var bir hikmeti. Allah onu bilerek öyle yaratmış. Bakın bir çocuk anne doğdu, dünyaya geldi. Şimdi o çocuk konuşmayı kimden öğreniyor? Annesinden. Annesi çok konuşuyor çünkü. Konuştukça, konuştukça, konuştukça o çocuk ana dilini kimden öğreniyor? Annesinden öğreniyor. Şöyle söyleyeyim ben, genel söylüyorum. İstisnaları vardır mutlaka. Mesela eğer anne az konuşuyorsa, baba da az konuşuyor zaten. Ya kardeşim o çocuğun konuşması geç oluyor. Onun konuşması gecikiyor. Bakın uzmanlara sorun. O yüzden anne çok konuşacak ki çocuk o öz ana dilini kimden alsın? Anneden alsın. Yani onun konuşmasında bir hikmet var. Çok konuşacak derken tabii ki boş konuşmak değil yani niyetimiz. Ama anne öğretecek çocuğa, ana dilini öğretecek. O yüzden konuşuyor. Şimdi bak yeri aynı değil. Yani annenin yeri farklıdır, babanın yeri farklıdır. Mesela gelecek diyelim ki bir kız, kıymetliler, bir kız çocuğu mesela bir yere gitti, bir parka gitti, arkadaşlarıyla bir geziye gitti. Ondan sonra şimdi babasına bir şeyler anlatacak. Geziye gittiler, geldiler. Şimdi babası onu 10 dakika, 15 dakika dinler. Ya fıtrattır yani babada canı sıkılır babanın. 10 dakika, 15 dakika dinler çünkü kızın ilgi alanları farklıdır.
Değil mi? Kızın ilgi alanları farklıdır. Dinler babası onu 10 dakika, 15 dakika. Ondan sonra başlar canı sıkılmaya adamın. Çünkü kendi meşrebinden konuşmuyor kız. Kendi bakış açısıyla konuşuyor. Ama annesi 1 saat, 1,5 saat dinler kızını. Sıkılmaz o. Şimdi sen kardeşim yani bir erkekle bir kadını nasıl aynı kefeye koyacaksın? Yani bir erkekle bir erkek nasıl evlenecek? Caiz değil bu. Bir kadınla bir kadın nasıl evlenecek? Yani insanın fizyolojisi de izin vermiyor buna. Yapısı da izin vermiyor. Caiz değil bu. Mesela diyelim ki bir örnek daha vereyim size. Hayatın içinden böyle yaşadığımız örnekler. Şimdi mesela markete gidiyorsunuz. Orada ürünlerin altında fiyat yazıyor. Değil mi? Ürünlerin altında fiyat yazıyor. Ondan sonra şimdi arkadaş geliyor kasaya. Ondan sonra kasadan fiyatı geçiyor. Şimdi bu sefer bakıyorsunuz kasada fiyat farklı. Değiştirmemişler vesaire, neyse orası ayrı bir konu. Ondan sonra şimdi arkadaş diyor ki müşteri, kasada da var bir erkek. Erkek arkadaş böyle hani fiyatları geçiyor. Ondan sonra arkadaş diyor ya diyor bu fiyat farklı diyor. Oradaki etiket fiyatıyla diyor sizin burada geçtiğiniz fiyat farklı deyince ondan sonra arkadaşın verdiği tepki şu. Kasadaki erkek, dayı ne diyorsun dayı? Yalan mı söylüyoruz biz? Arkadaşın verdiği tepki bu. Tamam bu gayet normal. Biraz daha kibar olabilir, bu ayrı. Şunun için gayet normal diyorum. Şimdi kasada bir kız var. Aynı tepkiyi müşteri veriyor. Diyor ki ya oradaki fiyatla diyor bak şu an sizin geçtiğiniz fiyat farklı. Kız şöyle yapıyor. Ay çok özür dilerim. Yanlışlıkla olmuş. Düzeltmemiş miyiz fiyatı? Ya arkadaş tepki normal yani. Kızın verdiği tepkiyle erkeğin verdiği tepki aynı olmuyor ki. Yani bunu sen eş değer tutamazsın. Mesela bunu şöyle diyorlar. Kadınlarla erkekler arasında eşitlik. Kadınla erkek birbirinin eşi olur. Ama yani aynısı eşit olmaz. Ne demek eş olur? Kıymetliler mesela bir elma. Kesin elmayı, bir elmanın sağ solu. Kadınla erkek bir elmanın sağ solu gibi olur. Birbirini tamamlar evlendikleri zaman. Değil mi? Karı koca olurlar, birbirlerinin eşi olurlar. Evet bu caizdir. Ama eşitlikten bahsedemezsin. Nasıl bahsedeceksin eşitlikten? Nasıl bahsedeceksin? Gidiyoruz şimdi markete, gidiyoruz pazara. Ondan sonra gittik diyelim ki bir çarşıya. Erkeğin baktıklarıyla kadının baktıkları aynı mı? Değil. Nasıl eşitlikten bahsedeceksin yani şimdi? Nasıl diyebilirsin ki kadınla erkek eşittir? Kadın pazardan çıkmaz, çarşıdan çıkmaz. Adamın canı sıkılır. Biraz dolaşır, sağa sola bakar, canı sıkılır. Kadın dolaşmak istiyor. Fıtrat ayrı. Yani eşitlikten bahsedemeyiz yani. Mesela Allah korusun, yine bakın neden Allah korusun dedim şundan dolayı. Efendimiz buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam, birbirine nikah düşen bir kadınla bir erkek bir arada bulunmasın. Tek başlarına, kimse yoksa yanlarında. Tek başlarına iki kişi bir odada bulunmasınlar buyuruyor Efendimiz. Üçüncüleri şeytan olur.
Nikah düşen bir kadınla bir erkek bir odada tek başlarına kalmasınlar. Üçüncüleri şeytan olur. Şimdi mesela düşünün, bir kadınla bir erkek odada yalnız kaldılar bir odada. Veya iki erkek odada yalnız kaldılar. Muhabbetleri aynı mıdır? Değil. Yani bir kadınla bir erkeğin konuştuklarıyla iki erkeğin konuştukları aynı mıdır? Tabii ki değildir. Nasıl şimdi bahsedeceksin eşitlikten? Böyle eşitlik olmaz çünkü fıtratları farklı, ilgi alanları farklı. Allah böyle yaratmış. Birisi duygusal biraz daha. Kadın ince, zarif, ilgi bekliyor. Erkek erkek öyle değil. O biraz daha duygusal olarak farklı. Allah da onu öyle yaratmış. İşte o yüzden kıymetliler, yani bu konu şuradan açıldı. İşte erkek erkeğe ilişki, çok özür dilerim. Erkek erkeğe evlenmek, kadın kadına ilişki evlenmek. Yani bunları söylemek bile böyle insanı bir acayip yapıyor. Ama bunlar bugün konuşuluyor. Hatta bugün işte gündemde var. İnsanlar diyorlar ki yani bu meşru olsun Türkiye'de. Normal olsun. Hayır ya, olamaz. Yani bir insan kıymetliler hem cumaya gelip hem cuma namazı kılıp hem de bunun meşru olduğunu savunamaz yani. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet-i kerime var Lut Aleyhisselam'ın kavmiyle alakalı. Allah'ın lanetini çeker, Allah'ın bedduasını çeker. O yüzden bir insan ben Müslümanım deyip, ben cuma namazı kılıyorum deyip hem de böyle bir eylemi savunamaz. Erkeklerin erkeklerle beraber olması ya da erkeklerin erkeklerle evlenmesi bu büyük haramdır, büyük günahtır. Bunu savunamaz. Ya bilmediğinden ya inadından yapıyor bunu. Mevlam muhafaza buyursun. Onu da söyleyeyim yine kıymetliler yeri geldiği için. Mesela bakın Kur'an-ı Kerim'de Nur suresi 30 ve 31. Eve gittiğimiz zaman bakabiliriz. Ben manasını da vereceğim de. Mevlamız buyuruyor ki kul de ki Habibim lil müminine. Bu 30'u okuyorum şu an. Erkek, mümin erkeklere söyle. Yegullu min ebsarihim. Gözlerini muhafaza etsinler. Ve yahfazû furucehum. İffetlerine sahip çıksınlar. Şimdi orada gözlerini muhafaza etsinler ne demek? Harama bakmasınlar. Haram ne peki? Haram şu. Bir kadın, kıymetliler, Müslüman bir hanım yüzünü gösterebilir. Bir de şu bileklerinden aşağı gösterebilir. Geri kalan bütün vücudunu örtmek zorunda bir Müslüman hanım. Hocam örtmüyor. Örtmüyorsa günah yazılıyor. Bu işin ahireti var. Ahirette hesabı var. Müslüman hanım örtmesi lazım. Örtmüyorsa tamam, hesabı göze alıyor demek. Yani ben böyle tamam derken küçümsemiyorum, yanlış anlaşılmasın. Ahiretteki azabı demek ki göze alıyor demek o. Nereye bakarsa baksın, kime sorarsa sorsun. Bir Müslüman hanım yüzünü gösterebilir ve ellerini gösterebilir. Geri kalan vücudunu örtmesi lazım. Örtmedi dediğim gibi yanlış yapıyor. Şimdi bakın Efendimiz ne bu? Estağfurullah. Mevlamız Kur'an-ı Kerim'de Nur suresi, bakın ayet okuyorum. 30. ayet. Mevlamız buyuruyor ki Söyle mümin erkeklere gözlerini haramdan sakınsınlar. Bakmasınlar harama. İşte bir kadın eğer saçını açarsa, kolunu açarsa, kardeşim bir mümin erkeğin bakmaması gerekiyor.
Hocam
Ondan sonra şimdi bakın 31.
yere koyma.
ayette de ki mümin hanımlara kullil müminati yagzuzne min ebsarihinne. Mümin hanımlara da söyle, onlar da gözlerini muhafaza etsinler, nikah düşen erkeklere böyle bakmasınlar. Onlar da gözlerini muhafaza etsinler. Ve yahfazne furucehum, iffetlerini muhafaza etsinler. Ayet-i kerimenin devamı. Şimdi muhterem Müslümanlar bakın, bir okuldan bahsediyoruz veya bir iş yerinden. Çok özür diliyorum, bunlar Türkiye'nin gerçeği. Hepimizin başında. Şimdi bir okul var, erkek kız karışık. Bir iş yeri var, erkek kız karışık. Şimdi bir erkek orada nasıl gözünü muhafaza edecek? Veya bir kadın orada nasıl gözünü muhafaza edecek? Bak ayet-i kerime okuduk işte. Nur suresi 30. ayet ve 31. ayet. Mevlamız hem mümin erkeklere hem mümin kadınlara diyor ki gözlerinizi muhafaza edin. Bakmayın harama. Nikah düşen kadına bakmayın. Harama bakmayın. Nikah düşen erkeğe bakmayın diyor Mevla. O yüzden eğitim kurumlarında da kız erkek ayrı olması lazım. İş yerlerinde de kız erkek ayrı olması lazım. Şimdi bir arada bulunursa bu nasıl olacak böyle? Bu kamu sektörü de böyle, özel sektörü de böyle. Ama biz şimdi bunu söylüyoruz, adam şimdi karşı çıkıyor. Ben ayet okuyorum. Bak Nur suresi 30 erkeklere söylüyor Mevlamız, mümin erkeklere. Nur suresi 31 mümin hanımlara söylüyor. Ayet-i kerime bu. Şimdi sen karşı çıkıyorsun ama hem cuma namazı kılıyorsun sen, hem namaz kılıyorsun, hem bayram namazı kılıyorsun, hem oruç tutuyorsun, hem Allah'ın emri, Allah'ın emri derken bizzat Kur'an'dan konuşuyorum. Kur'an'a karşı çıkıyorsun.
Hocam bayanlar karşı geliyor zaten hocam ha başlıyor.
Yani bu ortam kıymetler, yani ortam mümkün mertebe düzeltilmesi lazım. Yani kendi imkanlarımız nispetince veya bunu bir yerde gündeme getirebiliyorsak gündeme getirip bunları mümkün mertebe düzeltelim. En azından şunu diyebiliriz. En azından şunu diyebiliriz. İşte Allah'ım ben bundan razı değilim. Evet böyle bir ortamdayım, böyle bir ortamda çalışıyorum vesaire. Ama madem ki sen böyle diyorsun, sen kendin gözüne sahip çıkarsın. Ama bununla beraber yapamadıklarına da ya Rabbi ben bundan razı değilim ama her fırsatta da ben bunu gündem yapıyorum deriz. Mevlamız Celle Celaluhu tam manasıyla İslam'a, Kur'an'a uymayı cümlemize nasip eylesin. El Fatiha.